WhatsApp üzerinden grup davet linki nasıl oluşturulur? Bu videoda bu konu hakkında konuşacağız. WhatsApp'ın güncel kullanımında iki yüz elli altı kişilik grup oluşturmaya izin vermektedir. Standart kullanımda olduğu gibi oluşturulan gruplara da kullanıcı ekleyebilmeniz için kullanıcının telefon numarasını rehberinize kaydetmeniz gerekecektir. Ancak grubun davet bağlantısını başka bir kullanıcıya gönderip kolayca kullanıcı ekleyerek sohbete dahil edebilirsiniz. Grup yöneticisiyseniz dilediğiniz zaman bağlantıyı sıfırlayarak geçersiz hale getirebilirsiniz. Grup bağlantısı oluşturabilmek için yapmanız gerekenler: WhatsApp grubunu açın ve grubun konusunu tıklayın. Ek olarak sohbetler sekmesi üzerinden diğer seçenekler, grup bilgisi adımlarını takip edebilirsiniz. Katılımcılar sekmesinin altında yer alan bağlantıya gruba davet et seçeneğini tıklayın. Bağlantıyı paylaş, bağlantıyı kopyala, Q R kodu seçeneklerinden birini tercih ederek istediğiniz kişilere davet bağlantısı gönderebilirsiniz. Sonuç olarak sizden hizmet ya da ürün satışı talep etmeden müşterilerinizle dijital platformlar üzerinden kolay bir şekilde etkileşim kurabilirsiniz. WhatsApp'ın özelliklerini kullanarak pazarlama ve satış stratejilerinizi daha etkin hale getirebilirsiniz. Bu sayede müşteri geri dönüşümlerinizi anlamlı ölçüde arttırabilmeniz mümkündür.